Efendim kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Neredeyim dersiniz? Şu anda Ankara, Yozgat, Sivas yüksek hızlı tren istasyonlarından bir tanesindeyim. Evet, işte bu üç güzergah arasında yer alan ve Divanlı mahallemizde bulunan Yozgat istasyonundayım. Şimdi en son hali nedir? Sizlere orayı göstermeye çalışacağım. Çünkü epey bir videoların altına yorum geliyordu. Yüksek hızlı tren istasyonunda durum nedir, ne değildir. Gördüğünüz üzere yan tarafta çevre düzenleme çalışmaları devam ediyor. Asfaltlama çalışmaları devam ediyor. Diğer tarafta da ağaç dikilmiş durumda. Onu da göstereceğim. Çevre düzenlemesi kapsamında bu şekilde ağaçlar dikilmiş, düzenleme yapılmış. Arkadaşlar, Ankara yönünden gelecek tren karşıda durduğu zaman yolcu oradan inecek ve bu görmüş olduğunuz yerden çıkacak, bu tarafa geçecek. Burada görüyorsunuz normal merdivenler var. Tam karşıda ise yürüyen merdivenler var. Onu da gösteririz. Efendim baz istasyonunda yapılmış durumda. Efendim Yozgatlılar bir an önce buradan geçmeyi bekliyor. Hızlı trenin açılmasıyla uzaklar yakın olacak ve insanlar sevdiklerine kavuşacak. Saatteki hızı 250 kilometreyi bulan hızlı trenle mesafeler çok kolay aşılacak artık.
Merakla beklenen hattın bu yıl içerisinde hizmete açılması planlanıyor. Efendim işte gördünüz, biraz gezebildim, biraz da drone görüntüleriyle bu görüntülere sizler de şahitlik yaptınız. Gördüğünüz gibi Yozgat istasyonunda %90 oranında fiziki gerçekleşme olmuş durumda. Çevre düzenlemesi olsun, binalarda olsun, tabi bazı yerlere giremedim ama onları da daha sonraki videolarda gezeceğiz, göreceğiz. Hız testleri devam ediyor. Bu aşamada da güzel gelişmeler var. İnşallah bu sene içerisinde de yolcu taşımaya başlayacak ve Anadolu insanı da bu konfora kavuşmuş olacak. Videoyu izlediğiniz için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun.